Ya. Hep arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney yapıyoruz. Şimdi bu oyunu tanıtacağım size. Kavun Sandbox arkadaşlar. Bilenler bilir. Hep böyle diyorum zaten. Bakın şöyle göstereyim hemen kısaca. İnşallah sansürleriz de neyse. Böyle diyelim ki bu adam suikast, bak eline silah alıyor. Siz daha net anlamanız için şöyle sıkıyor, tak. Adam gitti. Bunlar aslında insan değil arkadaşlar. Yani mutasyona uğramış şeyler. Adı neydi? Mutasyona uğramış meyveler. Karpuz var, portakal var, mısır var, elma var, kaktüs var, ondan sonra cam kavanoz var, mango var, robot var. Yani ister böyle yapın ya da asit bölümünde, asit bölümü de var, onu da göstereceğim. Asit bölümünde deneyler de yapabilirsiniz. Mesela bunları eritip kemiklerine falan takabilirsiniz. Bütün eşyaları eritebilirsiniz. Ben birazdan bütün eşyaları eriteceğim. Ona ayrı bir video yapacağım. Şimdi size deney göstereceğim. Gerçek mi arkadaşlar? Bak buradan yere düşünce beton gibi hasar alıyorlar mı? Bak adam düştü, bakalım. Adam bak boğuluyor bir de, gerçekçiliği görüyor musunuz? Exit diyor. Atom bombası falan da var gördüğünüz gibi. Şimdi size nasıl deney yapacağınızı göstereceğim. Eğer devam gelmesi için izleyin arkadaşlar. Biraz bak bu videodan sonra biraz bekleyeceğim. Bekledikten sonra çünkü herkes izliyor. Şöyle bir video atalım dedik, ben dedim. Hepsinin kemiği aynı, bir robotun aynı değil. Kemiklerini de göstereceğim ama merak etmeyin. Bak, eriyor böyle, bildiğimiz eriyor. At bunu. Demir olduğu için. Şimdi bak bununkine bakıyoruz. Bununki böyle. Şimdi bununkine bakıyoruz. Bununki de böyle. Şimdi şunun farkı ne diyeceksiniz? Bunun da farkı kafası yok. Kafası kavanoz ya, patlıyor. Ondan sonra yeni şeyler gelmiş böyle. Bunlar var. Bakın şimdi size bir deney göstereceğim. Ama Bakın bunlar şey yapabilirsiniz. RP falan yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bak şimdi bu var ya. Bak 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 nasıl dönüyor, görüyor musunuz mu? Asit her şeyi öldürebildiği için. Şimdi normal bir dünyaya geçelim. İsterseniz dünyayı bahçeli falan yapın. Ben böyle yap. Böyle. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir tane adam alın. İlk önce durdurun ama. İnterneti kapatmanız lazım. Bunun için. İlk önce bir adam alın. Şöyle yapacağız. Tamam, şimdi böyle neden yaptığımı soracaksanız. Bu ne lan? Bunu deneyeceğiz. Helyum gazı. Neredeydi lan o? Buradan mıydı? Aynen bakın. Tabi bunu küçülteceğiz. Adam ne yapsın? Koca koca şeylerle uçsun mu? Bunu buna montelememiz lazım ama nasıl montelenecek? Bilmiyorum. Hatta direkt böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle olacak. Monteleyeceğiz. Hatta böyle. Şöyle dursun. Arkadaşlar hazır mısınız? Kafa pişirme! Helyum gazını deniyoruz. Araba Roblox videosu gelmesi için de izleyin.
Ya nerede ya bu? Helyum gazı, helyum gazı. Heli heli heli, aha burada. Na buna sıkalım, bir el ateş edelim buna. Bir el ateş edelim. Hava kaçırıyor. Boğulacak mı? Ha, bitti. Oo, arkadaşlar, aklıma gelen şeyi, fikri yapıyorum hemen. Hemen gel, hemen geleceğim.
Sana böyle kelepçe taktık Ahmet.
Sorun değil. Alışkınız biz komiser. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyorsun.
Aynen. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Arayacak mısın ya?
Tabii.
Sağ ol. Bir de son kez bir şey isteyeceğim komiser ya.
Söyle.
Telefonu kullanabilir miyim? Kardeşimi arayacağım. Bir daha bir şey istemeyeceğim. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Minigun alıyoruz bir tane. Minigun. Şöyle durdur. Heh, tamam. Etki etmiyor. Bak duman çıkıyor artık. Oha. Bak bu ilk en güçlü silah olabilir. Şunu deneyelim. Helyum patlamaz mı arkadaşlar?
Dolulara yapalım. Oo! Bu detaya koyduklarına inanamıyorum. Arkadaşlar, ben şöyle bir şey biliyorum, bakın. Şimdi yavaş atıyorsunuz. Bak şu an hop, bak tuttuk ya. Gel lan, kaçma. Şey gibiler. Aa! Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.